Kepsut ilçemize bağlı Karagöz mahallemiz yakınlarında bugün saat 14 civarında bir yangınımız var. Şu anda da müdahale devam ediyor. Yangın alanı Karagöz mahallemize çok yakın. Yangının çıkış sebebiyle ilgili araştırmalarımız devam ediyor. Şu an itibariyle bir saat öncesine göre daha iyi bir noktada bulunduğumuzu söyleyebiliriz. Zira çok güçlü ve hızlı bir müdahaleyle karadan, havadan yayılımı önlemek ve belli bir alana hapsetmek için arkadaşlarımız büyük bir gayret gösteriyor. Orman Bölge Müdürlüğümüz ve çevre illerden gelen destek unsurlarla birlikte havadan 11 helikopter, 5 uçak, karadan 29 arazöz ve 296 yani 300'e yakın personelle birlikte güzel bir çalışma gerçekleştiriliyor. Şu anda dediğim gibi daha iyi bir noktaya geldik. Çevrelemek üzereyiz yangını. Eğer rüzgarın bugün 30 kuvvetinde esen, 30 kilometre hızla esen yangın rüzgarın yangına olan tesiri biraz düşerse ve alandaki arazi çalışmalarımızdaki ekiplerimiz tamamen yangının etrafını çevirmeyi başarabilirse, ki bunun için büyük gayret gösteriyorlar, İnşallah güzel bir sonuç elde edeceğiz. En önemlisi şu an yanında bulunduğumuz Karagöz mahallemiz aslında riskli bir durum yaşadı. Buraya sıçramasını önledi ekiplerimiz karadan ve havadan yaptıkları müdahaleyle. Şu anda başka bir yerleşim alanı üzerinde risk bulunmuyor. Çalışmalar devam ediyor. Şu anda tekrar ilave olarak hem karadan hem de havadan yeni unsurlar da gelmek üzere daha güçlü bir şekilde müdahale olacak. Şu arada birkaç dakika içerisinde tekrar alan üzerinde yoğun bir su boşaltma yapacak helikopterler. Şu an yakıt ikmali için havalimanındalar. Daha güçlü bir şekilde geri dönecekler. Bu şekilde devam ediyoruz.